Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere torna tezgahımızın yatay sportunun, dikey sportunun takılıp sökülmesini ve çalışma sistemini anlatacağız. Dikey sportumuzun çalışma esnasındaki pozisyonu bu ve parçalar bunlar. Şimdi bu parçalar hakkında bilgi verelim. Dikey, dikey sportumuzun ön kısmıyla biraz inceleyelim. Burada aha, hareket sağlayan vidanın sonunu tutan iki tane vidamız var. Yağlama yuvası. Hareket vidasının sonunu diğer taraftan görelim. Burada da yağlama vidası. Buradaki direkt yuvaya inip e, vidaya, vidayla somun arasında yağlama sağlıyor. Burada yağlama kanallarımız var. Yağlama kanallarımız ön taraftaki yağ basma yuvalarından buraya yağ gönderip bu yüzeylerin yağlanmasını sağlıyor. Evet, burada yağ yuvaları var. Yağ yuvaları dediğim gibi yaylı sistemle çalışıyor. Üstünde bir e, rulman var. Ona bir hafiften bastırıp yağdanlıkla buraya yağ bastığımız zaman alt tarafındaki yağ kanallarına yağ ulaşmış oluyor. Evet, yağlamayı da şu şekilde yapıyoruz. Yağdanlığımızın ucunu hafiften bastırıp daha sonra yağ oraya basıyoruz. Bu şekilde yağlama işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, bu kısımda yatay spotumuzun takıldığı yuva. Yatay spotumuzun merkezi mepimi bu yuvaya oturuyor. Yuvaya oturduktan sonra da bu şekilde ne yapılabiliyor? Ee, kendi merkez etrafında dönüyor. Yatay spotumuzun vidalarını buralardan takamayız. Arka tarafta delik var. Arka tarafta delikten e, takıyoruz. Spotumuzun vidalarını buradaki özel delikten takıyoruz bu şekilde. Daha sonra yer değiştiriyoruz. Evet, vidalarımızı bu şekilde taktıktan sonra buradaki yuvalara geç karşılıklı geçip daha sonra sıkma işlemi yapılıyor. Yuvalar vidasına oturttuktan sonra somunlar takılıyor. Evet, burası da kalemliğimizin merkezleme yuvası. Onda yuvaya oturuyor. Bu şekilde dönüyor. Kalemliğimizin sabitleme vidası.
O da o şekilde sıkılarak sabitleniyor. Buradaki yağlama yuvasının uç kısmının profili aynı zamanda e, hareket somunun merkezlemesini de sağlıyor. Hem merkezleme yapıyor hem de bu delikten vidalara, somun ve civataya yağ gönderiyor. Bunun görevi bu. Yağlama yuvası yerinden çıkabiliyor. Bu şekilde. Buradan yağ basılıyordu. Bu taraftan aşağıdan yağ dökülüyor. O dökülen yağ da bu delik aracıyla buradan geçiyor. Bu hem merkezleme yapıyor, somunumuzu merkezliyor tablaya, hem de e, somuna ve civataya yağ gitmesini sağlıyor. Az önce yağdanlıkla üst taraftan bastığımız yağ alt tarafa indi. Bu şekilde ne yapıyor? Yağlama sağlıyor. Şimdi de e, konik kamamızdan bahsedelim. Burada konik kamamız var. Konik yapılmış. Burada iki tane vida var. Bir başta bir de sonda. Bu vidaların ileri geri hareketiyle tablamızın e, tezgahtaki boşluğu ne yapıyor? Alınmış oluyor. Burada da e, sıkma yuvası var. İleri geri gitmesi için yuvası var. Burada da aynı zamanda sabitlemek amacıyla çift taraflı vida konulmuş. Konik kamamızın yuvasındaki pozisyonunu görüyoruz. Bu pozisyonda çalışma yapıyor. Konik kamamızın ayar vidasıyla çalışma pozisyonu bu şekilde. Bu şekilde sıkıldıkça ne yapıyor? Konik e, kama ileri veya geri gelerek e, aradaki boşluğun alınması sağlanıyor. Konik kamanın yuvasına sabit kalmasını sağlayan arkadaki vidanın görevi de e, konik vidanı, şey, konik kamanın ileri geri gitmesini engellemek. Şimdi e, dikey sportumuzun hareket sistemi hakkında bilgi verelim. Zaten duruşu bu, bu şekilde. Şimdi par, e, sistemi parçalayalım. Sistemi incelemeye ön taraftan başlayalım. Mikro, mikrometrik bilezik kısmından başlayalım. Evet, bunu çıkardık. Bu mikrometrik bileziğimiz de çıkıyor. Çevirme kolumuz ve mikrometrik bileziğimiz birbirinden ayrılabiliyor. Daha sonra bu şekilde monte oluyor. Daha sonra burada sabitleme vidası var. Mikrometrik bileziğin. Mik- mikrometrik bilezik ne yapıyor? Burada vida sayesinde normalde kelebek vidası var.
Mikrometrik bileziğin sıkması için vidayı bu, bu şekilde bir yuva açılmış. O yuva buradaki kanala gelip mikrometrik bileziği sıkıştırıyor. Bu şekilde yuvasına oturup mikrometrik bileziği sıkıştırıyor. Karşı taraftan da kelebek somununa sıkılıyor. Çevirme kolumuzun takıldığı milin e, kama yardımıyla çevirme kolumuzun burada da kama yuvası var. Oraya geçtiği zaman ne yapıyor? Çevirme işlemini gerçekleştiriyor. Evet, bu şekilde geçtikten sonra e, vidamızı çeviriyor. Vidayı çevirip tablayı hareket ettiriyor. Çevirme kolunun üzerinde bulunduran yuvamız var. Yuvamız üç vidayla e, makineye monta ediliyor. Bu şekilde yuvasından çıkıyor ve tekrar ne yapıyor? Milimizi yataklama görevi yapıyor. Evet, bu parçamızın e, tezgahımızdaki yeri burası. Buraya bu şekilde çizgi, buradaki çizgi üste gelecek şekilde üç tane vidayla buraya sabitleniyor. Evet, buranın montaj yeri burası. Mikrometrik bileziğin yardımcı çizgisi üste geliyor. Şimdi de çevirme kolu yardımıyla e, vidamıza hareket veren parçamızı görelim. Bu parçamız sökülebiliyor. Evet, söküp görelim. Gördüğünüz gibi bu da yine kama yardımıyla, bu yuvanın içerisinde kama var. Yuvaya giriyor. Yuvadaki kamaya giriyor. Yuvadaki kamaya girip e, çevirme kolu yardımıyla ne yapıyor? Çevirme kolu burayı döndürdüğü zaman milede hareket gitmiş oluyor. Evet. Takarken sökerken kolaylık olsun diye buraya bir işaret var, iz var. O ize kama yuvasını izin tam karşısına getirip rahat bir şekilde takabiliyoruz. Milimizdeki kama yuvasıyla parçamızdaki kama yuvasının beraber çalışması için buradaki işaretin tam kama yuvasının karşısına getirilmesini gerekiyor. Onu az önce söyledik. Bir de yakından gösterelim. Evet, bu şekilde ne yapıyor? Yerine takabiliyoruz. Vidaya hareket veren parçamızın üzerindeki dişler de arabamızın üzerinde bulunan dişlerle beraber çalışıyor. Onun yerine de görelim. Evet, milimizin çalıştığı yuva bu yuva. Bu şekilde giriyor ve içindeki dişlerle çalışıyor. Şimdi içindeki dişleri görelim.
Evet, şimdiki dişli şu anda dönüyor. Dönerken görüyoruz. O dişliyle beraber e, buradaki dişlimiz çalışıyor. Evet, buradaki dişlerimiz içerideki dişle birlikte çalışıyor. Evet, bu buradaki dişlerin görevi spor, dikey spotumuza ileri geri hareketi otomatik verirken burayı kaldırdığım zaman ileri doğru gidiyor. Aşağı çektiğimiz zaman bu tarafa doğru geliyor. Hareketi ne yapıyor? O dişliler e, dikey spotumuza hareket veriyor ve otomatikte gelip gitmesini sağlıyor. Milimizin yuvasına taktıktan sonra ileri geri boşluk olmaması lazım. Boşluk olduğu zaman e, tamburumuzda da çevirme kolumuzda da boşluk oluşur. Evet, somunumuzun görev verildi. Tablamızın ileri geri gitmesini ne yapıyor? Sağlıyor. Şimdi de vidamızın arka kısmında bulunan çalışma sistemini, parçalarını inceleyelim. Arka kısmında kapağımız var. Bu kapak e, milimizin ileri geri hareketini engelliyor. Yerinde sabit kalmasını sağlıyor. El kapağın içinde kontra somunlarımız var. Kapağımızın kontra somunlarını söktük. Burada bir yuva var. Bu yuvanın içinde, içerisinde eksenel bilye var. Görelim. Eksenel bilye. Ee, iç çapı on beş milimetre, dış çapı otuz iki milimetre. İki tane, biri ön tarafta, bir tanesi yuvanın ön tarafında, bir tanesi e, arka tarafta, iki tane, bir tanesi de burada zaten. İki tane eksenel bilyemiz var. Aynı ölçülerde. Evet, burada da e, vidanın boşluğunu almak amacıyla konulmuş bir parçamız var. Rulmanlarımızın kodu elli bir bin iki yüz iki. Delik çapı on beş, dış çapı otuz iki, kalınlığı on iki milimetre. Arka kısmındaki yataklanma ise şu şekilde. Rulmanları tutan ve mili merkezleyen yuvamız buraya. Onu kapatan kapağımızı bu şekilde dört tane vidayla, evet, montajıyla tamamlıyor. Hareket sportumuzun, dikey sportumuzun hareketli parçalarını, hareket ileten parçalarını toplayacak olursak çevirme kolu yuvasına giriyor. Yuvasına girmeden, evet, buradaki tezgah otomatiğinin kolu ve çevirme kolumuz. Buraya da yuvalarına dikkat ederek burası da buraya giriyor.
Elim yağlı olduğu için kaydı. Onu da yuvasına taktıktan sonra sistemde boş olmasın diye araya bir somun atıyoruz. Başka parça da olabilir ama. Rulmanımız, rulmanımızın yatağı, diğer, diğer rulmanımız ve en sonunda sabitleme kapağımız. Evet, çalışma sistemimiz, montajımız bu şekilde. Evet, montaj yaparken kontra somunlarımızı unuttuk. Burada iki tane de kontra somunumuz var. Bunlar da boşlukları alıyor. Kontra somunu da ne yapıyor? Kapağın içinde kalıyor. Bu şekilde montajı yapılıyor. Takmak istemediğim için o şekilde oldu. Evet, şimdi de montajımızı yapalım. Evet, bir milimizi yuvasına takıyoruz. Daha sonra bu parçayı yuvasına takıyoruz. Burada ucu çıktı. Daha sonra bu parçayı sayan, saran, evet, onun vidalarını yeni takıyoruz. Vidalarını takmadan önce şu şekilde yapabiliriz. Çünkü daha sonra e, buradaki mille bunun çalışması için aynı hizada olması gerektiğini söylemiştik. Bunu dik halde düz bir şekilde üste gelecek şekilde ayarladım. Evet, onu yuvasına oturtturduktan sonra şimdi diğer parçaları takabilirim. Evet, şimdi onların yuvalarını oturtturdum. Üç tane vidamız var. Burayı vida yuvasına takıyoruz. Evet, parçamızın vidalarını yuvalarını yerleştirdik ve sıktık. Şimdi çevirme kolumuzu takıyoruz. Çevirme kolumuzun kamasını taktık. İleri geri gidebilir. Git, e, ileri geri gittiği zaman buradan çek diyoruz kendimize. Daha sonra bunun vidasını takıyoruz. Çevirme kolumuzun vidasını sıktık.
Evet, kare vidamızın somunu istediğimiz yere şimdi ne yapabiliriz? Konumlandırabiliriz. İleri geri yaparak konumlandırabiliriz. Yatağımızın kılzaklarını yaladık. Şimdi yatağımızı takacağız. Ee, dikey sportumuzu takmadan önce kesinlikle vidalarını e, üstüne takmış olmamız lazım. Daha sonra takmamız imkansız. Yatağımızı yuvasına taktık. Daha sonra buradaki e, somunla yuvalarını e, merkezleyeceğiz. Vidayı sıkmadan yağlama yuvasını da yerine takacağız. Vidalarımızı merkezledikten sonra şimdi yağlama vidasını yatay bir şekilde, çünkü o şekilde ayarlanmış, yerine yerleştireceğiz. Evet, merkezleme işlemi yaparken plastik çekiç kullanabiliriz. Bu aşamada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Buradaki sökme işlemi yaparken buradaki vidaları söktükten sonra buradaki kama kanalı somunun somunla merkezleme işlemi yaptığı için sökebilmek için buradaki e, tablamızı sökebilmek için hafiften buradan kaldırıyoruz. Daha sonra e, çıkartabiliyoruz. Kaldırmadan o somunumuzun merkezleme yerini yerine yuvasından çıkarmadan ne yapamıyoruz? Tablamızı dışarı çıkartamıyoruz. Oynamasının sebebi, sebebi de konik kamamızı takmadığımız için. Konik tam, e, kamamızı taktıktan sonra bu oynama işte bitecek. Evet, şu anda elde çektiğimiz zaman boşta geliyor. Boşta gelmesinin sebebi de oradaki az önce anlattığım çalışma sisteminden dolayı. Tablayı kendimize doğru çekerken şu şekilde el, elimizde de tutmamız, çekmemiz gerekiyor. Aksi, aksi takdirde giderken değil de gelirken kendimize doğru çekmezsek yuvasından e, vida oradaki yuvasından çıkıyor. Bu şekilde hareket etmiyor. Bu şekilde çekerken arka kapağı kapatabilmek için bunu kendimize çekmemiz lazım. Çekerken de aynı zamanda tablayı kendimize çekmemiz gerekiyor. Şimdi arka kısmını e, montajını yapacağız. Boşluk oluşmasın diye, çevirme koluna boşluk oluşmasın diye somumuzu attık. Bir tane rulman atıyoruz. Daha sonra Diğer rulmanımızı, rulmanımızı atıyoruz. Onları yerleştiriyoruz. Evet, içteki rulmanı taktık. Yuvasını takıyoruz. Bu rulmanımızı da takıyoruz. Yuvası içinde. Rulmanımızı da takıyoruz. Daha sonra buraya kontra somunlarımızı atıyoruz. Kontra somunlardan sonra da e, yuvasını bir daha. Evet, kapağımızı kapatabilmek için üst tarafın şu geniş kısmın üstü olması gerekiyor. Orada vidalarını merkezliyoruz. Daha sonra kapaklarını geniş taraf üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Dikey tablamızın tablasını yerine yerleştirdik. Ee, en son olarak konik kamamızı takıp ince ayarını yaptıktan sonra buraya yatay sportu ve kalemliğimizi takıp işimizi bitireceğiz. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.